Şimdi baştan alayım arkadaşlar hemen kısaca. İnce yaydan kalın yaya geçen atma sanki ortada sabit bir uç varmış gibi ne yapacak arkadaşlar? Davranacak ve ters dönüp yoluna devam edecek. Bir miktarı da karşı tarafa iletilen atma olarak geçecek arkadaşlar. Dolayısıyla ince ve yansıyan, yani gelen ve yansıyan aynı ortamda bulunacağı için hız büyüklükleri eşit olur. Karşı tarafa iletilen daha yavaş gideceği için sıralama böyle olur arkadaşlar. Genişlik sıralaması hız sıralamasının aynısı olacağı için bunu yazabiliriz. Genlikleri değerlendirirken gelen atmanın genliği yansıyan ve iletilenden büyük olur. Neden? Çünkü enerjisini ikisine paylaştıracak. Yani şu sıralamayı kesin olarak yazabilirsiniz. L1 ve L2 dediğimiz yansımadan ve iletilmeden sonraki aldıkları yollar. Yansımadan sonra ince yayda daha hızlı gideceği için L1 yolunu, kalın yayda daha yavaş gideceği için L2 yolunu alır ve L1 L2'den büyük olur arkadaşlar. Tamam. Peki yönleri nasıl tayin ediyoruz? Bakın çok önemli, dinleyin. Gelen atma sabit uca çarpacağı için yansıyan atmanın yönü ne yapacak arkadaşlar? Gelenin yönüne zıt olacak. Yani baş yukarı gelmişse baş aşağı olacak arkadaşlar. İletilen atmanın yönü, yani baş yukarı mı baş aşağı mı olacağı daima gelen atmanın yönüyle aynıdır. Yani inceden kalına geçmiş, kalından inceye geçmiş iletilen atma için fark etmez arkadaşlar. İletilen atmanın yönünü belirlerken sadece gelenin yönüne bakıyorsunuz. Yukarı mı? Hemen iletileni yukarı diye çiziyorsun. Aşağı doğru mu gelmiş? Hemen iletileni aşağı doğru çiziyorsun. İnce yaydan kalın yaya veya kalın yaydan ince yaya geçiş yansıyanın yönünü belirtecek. Unutmayın arkadaşlar. Tamam. İletilenin bunlarla işi yok. Şimdi kalından inceye bir atma gönderelim. Bakın kalından inceye baş aşağı bir atma gönderdim arkadaşlar. Burada da sanki serbest bir uç varmış gibi. Normalde öyle bir engel yok arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Kalından inceye veya inceden kalına geçerken arada bir engel yok arkadaşlar. Biz öyle davranıyoruz. Varmış gibi düşünüyoruz. Bakın iletilen atmanın yönü hemen gelenle aynı olacak, çizdim. Yansıyanın yönü buraya çarpıp serbest uçtan sonra aynı şekilde geri döneceği için bu tarafa doğru olur arkadaşlar. Tamam. Yine hız genişlik sıralamasına falan bakalım. Bak kalın yayda gelenle yansıyan aynı ortamda. Dolayısıyla hız büyüklükleri eşit olur.
İnce yaydaki daha hızlı gideceği için bunlar iletilenden küçük olur. Genişlik sıralaması da aynı oldu. Gördüğünüz gibi. Genliklere bakalım. Genliklere bakalım. Yine gelenin genliği yansıyan ve iletilenden büyük olacak. Çünkü bu iki dalga buradan oluşmuş arkadaşlar. Bunun ikisi hakkında yine kesin bir yorum yapamıyoruz arkadaşlar. Bu sefer ince yaydaki daha hızlı gideceği için, bakın ince yayda alacağı yol daha fazla olduğu için L2 L1'den ne olacak arkadaşlar? Büyük olacak. Yani ana kuralları topluyorum. 1. İnce yaydan kalın yaya geçerken yansıyan atma ters dönerek gelir. İletilen atma aynı gelenin yönüyle devam eder. Aynı zamanda kalın yaya geçen dalganın hızı azalır. Kalından inceye geçerken yansıyan dalga direkt baş aşağı gelmişse baş aşağı aynı şekilde döner. İletilen atmanın hızı artar. Çünkü ince yaya geçti. İnce de hızlı, kalında yavaş. İnceden kalına geçerken ters dönüp yansıyacak. Aynı şekilde aynı yönde iletilecek. Kalından inceye geçerken kalın yavaş, ince hızlı. Kalından inceye geçerken aynı yönde yansıyacak. Gelenle aynı yönde iletilecek arkadaşlar. Tek bilmeniz gereken bunlar. Anlaşılmayan, anlatmamı istediğiniz bir yer var mı? Geçeyim mi burayı? Şimdi zaten formüllerle iyice de oturur arkadaşlar. Bakın kurallarda yazdım buraya. Gelen atmanın genliği daima yansıyan ve iletilenden büyük olur. Yansıyan ve iletilen atmanın genliği hakkında kesin bir büyüklük sıralaması yapılamaz. Gelen atma ile iletilen atmanın yönü daima aynıdır diye arkadaşlar. Buraya genel notlarımı da yazdım. Tamam. Şimdi geçelim sorulara. Yine birer ikişer tane ben çözeceğim arkadaşlar. Ondan sonra size çözdüreceğim sorular. Tamam. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Bir tane ben bir çözeyim. Ondan sonra size soralım arkadaşlar. Şöyle bir K yayımız var. Şu L'den baş yukarı bir atma geliyor. Şuradan da bir M yayımız var arkadaşlar. Şuralarda A ve B düğüm noktaları, yani geçiş noktaları. Soru şu. Yayların kalınlıkları arasında L büyüktür, M büyüktür, K ilişkisi var.
Buna göre A ve B noktalarından ilk geçiş sonrası görüntüyü istiyorum arkadaşlar. Görüntüleri istiyorum. Şimdi bakın, iyi izleyin arkadaşlar yaptığımı. Kalemimiz bitmiş herhalde. Şimdi gençler nereden geliyor? Bak. Şöyle L'den geliyor. O zaman önce L ile K'yı karşılaştıracaksınız. Çünkü bak L'den K'ya geliyor. Tamam. Önce bir L ile K'yı karşılaştıralım. K'mı çizdim. Şurada bir düğüm noktam var. L'den şöyle geldi arkadaşlar. Tamam. Bakın L K'dan daha kalın arkadaşlar gördüğünüz gibi. L K'dan daha kalınmış. O zaman şuraya kalın diyorum. Şuraya ince diyorum. Demek ki kalın yaydan ince yaya bir geçiş olacak arkadaşlar. Hemen çiziyorum o zaman. Bir kere K'ya geçen direkt şöyle olacak. Neden? Bunun yönüyle aynı olacak arkadaşlar. Bak K'ya iletildi. K için sorumun cevabı bu olur. Çünkü K artık diğerleriyle herhangi bir iletişim kurmayacak. L'ye yansıyan kalından inceye geçeceği için arkadaşlar aynen baş yukarı geri yansır. Eğer inceden kalına geçseydi ters dönüp geri yansıyacaktı arkadaşlar. Tek olay bu. Bakın. İletilen gelenin yönüyle aynı. Ona hiç bakmıyorsunuz zaten. Yansıyanda da kalından inceye geçerken aynen geri döndürüyorsunuz. İnceden kalına geçerken ters döndürüp geri döndürüyorsunuz. Tüm muhabbet bu arkadaşlar. Bu da L oldu. Şimdi L geri döndü. L şöyle geri döndü. M'ye doğru gidiyor arkadaşlar. Bakın L kalın, M ince. Yine kalından inceye doğru bir geçiş olacak arkadaşlar. O zaman hemen M'ye iletileni bir yazalım. Bakın M'ye iletilen bununla aynı yönde olacak zaten. Hemen yazdım. Kalından inceye geçeceği için aynen ne yapacak arkadaşlar? L geri dönecek. Dolayısıyla L böyle gözükür, M de böyle gözükür arkadaşlar. Yani soruda K'yı böyle, L'yi böyle ve M'yi böyle görecek şekilde bir cevap arayacaksınız arkadaşlar. Anlaşıldı mı mevzu? Geçeyim mi diğer soruya? Burada var mı sormak istediğiniz? <coughs> Aynen. Burada genlikler önemli değil. Yönlerini soruyor bana. Çünkü genlik, teşekkür ederim. Genlikleri çizmemizin burada çok bir önemi yok. Benim için yönler önemli. Tamam. Çünkü zaten yansıyanla iletilenin genliğini net olarak karşılaştıramıyoruz dedik. Hadi bakalım, soru sizin. Bu sefer K'dan bir atmamız geliyor. Şöyle. Yine A düğüm noktamız var. L yayımız var. B düğüm noktamız var. Şurada da bir M yayımız var arkadaşlar. Teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi soru şu. Kalınlıklar arasında M büyüktür, L büyüktür, K ilişkisi varmış arkadaşlar. Aynı soru diyorum. Yine A ve B noktalarından yansıdıktan sonraki görüntüyü çizmenizi istiyorum. Bu sefer ne yapacaksınız? Önce K ile L'yi, sonra L ile de M'yi yine kıyaslayacaksınız arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir çizin. Ben çizdikten sonra kimler doğru yapmış bir görelim arkadaşlar. Çizdik mi? Çizeyim mi? Niye yanlış olsun Emre? Evet. Çiziyorum arkadaşlar. Doğru çizenleri bir görelim. Bitmiştir herhalde çizimler şimdiye. Şimdi bakın. <clears throat> K'dan L'ye geçişi bir çiziyorum arkadaşlar. Bak K'dan L'ye geçiş. Gördüğünüz gibi L K'dan daha kalın. Demek ki inceden kalına geçecek arkadaşlar. Bir kere <coughs> L'ye iletilen direkt baş yukarı iletilecek. Yani iletilen gelenle aynı yönde olacak arkadaşlar. Bakın L'ye ilettim. K'dan geri yansıyan ters dönüp yansıyacak arkadaşlar. Neden? İnceden kalına geçerken ters dönüp yansıyordu. K'nın çizimi bu olur. Şimdi gelelim L ile M arasındaki ilişkiye.
L burası, M burası arkadaşlar. L'den baş yukarı geliyor. Bakın L'de M'den ince arkadaşlar. Yine inceden kalına geçecek. Kalına iletilen zaten gelenin yönüyle aynı. Mecburen bu olacak arkadaşlar. İnceden kalına geçtiği için de L ters dönüp yoluna devam edecek. Yani K'nın görüntüsü bu, L'ninki bu, M'ninki bu olur arkadaşlar. Bir görelim doğru çizenleri. Tamam. Emre Bey, sıkıntı yok. Arsayı kaptık yine herhalde. Tamam Sebahat Hanım. Güzel Beyza. Fark etmez. Yani çizimin doğruysa Başak problem yok. Bir tane daha soralım. İyice otursun mantık. Şimdi şurası K yayı, şurası L yayı, şurası M yayı. Yine A ve B düğüm noktalarımız var arkadaşlar. Bu tarafa doğru bir yayımız geliyor. Bu sefer M'den geliyor bakın dikkat edin. Kalınlıklar arasında bu sefer de L büyüktür, M büyüktür, K ilişkisi varmış arkadaşlar. Aynı soru diyorum. Hadi bakalım. Tamam. Bu sefer neye bastık Emre? Arsa mı yine? Peki. Tamamdır. Sebahat Hanım. Evet, diğer arkadaşlar da çizdiyse başlıyorum çizme. Kıymetlidir oralar Emre. İyi yerden alıyorsun.
Şimdi bakalım. Burada kimi değerlendireceğiz arkadaşlar? Önce M ile L'yi değerlendireceğiz. L'yi çizdim. M burada arkadaşlar. Bu tarafa doğru geliyor. Bakın L'miz burada. Şimdi bakalım arkadaşlar. M daha ince. İnceden ne yapacak arkadaşlar? Kalına geçecek. Doğru mu? L daha kalınmış çünkü. Bir kere L'ye iletilen kafadan şöyle baş aşağı olacak arkadaşlar. Geri dönen, gençler dinleyelim burayı. Geri dönen ters dönüp yoluna devam edecek. Tamam. Yani M arkadaşlar ters döndü, yoluna devam etti ve M'nin görüntüsü bu şekilde olur. Şimdi L ile K'yı değerlendirelim. K yayımız burada. L şöyle baş aşağı bir şekilde geliyor arkadaşlar. K'ya doğru. Bakın L daha kalın. K daha ince arkadaşlar. Bu sefer kalından inceye doğru bir geçiş olacak. L'ye yani buna iletilen şöyle aynı yönde olacak zaten. Kalından inceye geçtiği için de L'ye geri dönen aynı şekilde geri dönecek arkadaşlar. Yani L böyle olur, K böyle olur, M de bu şekilde olur arkadaşlar. Tebrik ediyorum Başak Hanım. Evet, diğer doğru yapanları bir görelim. Kimler doğru yapmış? Tamam. Yani mantığı anladıysan sıkıntı yok Hüseyin. Sorayım mı bir tane daha bundan? Yoksa diğer soru tipine mi geçeyim? Tamam Hatice Hanım. Sizinki de doğruymuş. Bir tane daha sorayım mı geçeyim mi arkadaşlar? Hocam anladık oturdu diyorsanız. O zaman bir soru daha sorayım. Bununla bitirelim. İkinci ders diğer soru tipine geçelim. Bu sefer de L'den M'ye doğru geliyor. Yine K yayımız, L yayımız ve M yayımız var. AB arası düğüm noktalarımız var arkadaşlar. Kalınlıklar arasında M büyüktür, K büyüktür, L ilişkisi varmış bu sefer. Yine aynı soru arkadaşlar. Son görünüm sorusunu soruyoruz.
Çizdik mi çiziyorum. Evet, herhalde bitmiştir arkadaşlar. Çözüm diyelim şöyle. Şimdi önce L ile M'yi karşılaştıracağız. L'den M'ye doğru gidiyor çünkü. L'yi çizdim. M'yi de buraya gösterdim arkadaşlar. Bakın L M'den ince. Gördüğünüz gibi inceden kalına geçecek arkadaşlar. Bir kere M'ye iletileni hemen bir baş yukarı diye gösterelim. M'nin görüntüsü bu olacak. Çünkü M artık diğerleriyle irtibata geçmeyecek. İnceden kalına geçtiği için L ters dönüp yoluna devam edecek arkadaşlar. Tamam. Şöyle olmayacak da. Şimdi L ile K'yı değerlendirelim. L baş aşağı K'ya doğru geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi gördüğünüz gibi L daha ince K'dan. Yine inceden kalına doğru bir geçiş olacak arkadaşlar. K'ya iletilen zaten baş aşağı olur. Bu şekilde. K'nın görüntüsü de bu olur arkadaşlar. L inceden kalına geldiği için ters dönerek yoluna devam edecek arkadaşlar. L'nin de görüntüsü bu olur. Yani K'yı bu şekilde, L'yi bu şekilde, M'yi de bu şekilde çizdiyseniz herhangi bir problem yok demektir arkadaşlar. L'yi bir daha anlatayım. Şimdi bak L K'dan ince, K L'den daha kalın. İnceden kalına geçecek. K'ya iletilen zaten baş aşağı olacak. İnceden kalına geçtiği için L ters dönerek yoluna devam edecek. İnceden kalına geçtiği için L ters döndü. Evet gençler, oturdu mu bu kısım? Yani bunun bir bu soruları var. Çizim soruları var. Bir de yorum soruları var. Yorum sorularına da ikinci ders geçeceğiz arkadaşlar. Var mı problem? Ya bu çizim kısmı oturdu değil mi? Herhangi bir sıkıntı yok. Tamam. O zaman hayır, inceden kalına geçiyor. L daha ince Hüseyin.
İkinci saat arkadaşlar 10 dakika sonra 40 geçe bekliyorum derse yorum sorularına bakacağız arkadaşlar. Kafanızı dışarı falan çıkarın. Bir oksijen alın gelin. Yorum sorularında lazım olacak.